İyi akşamlar sevgili dostlar. Umarım iyisinizdir. İyi bir gün geçirmişsinizdir. Bugün gene karşınızdayım. Bir otuz saniyelik bir giriş aksaması oldu. Ben de anlamadım niye öyle bir şey oldu. Ama şu anda yayındayım herhalde. Ee, bugün gene güzel bir bülten hazırladım. Güzel haberler var e, elimde. E, tabii ki de her günkü yayınımız gibi bugün de Arda Güler'le başlayacağız. Hemen yorumlarda gelmiş. Satkun sıfır beş kolay gelsin. Hoş geldin Satkun sıfır beş. Ee, umarım iyi bir gün geçirmişsindir, iyisindir. Keyifler nasıl? Ee, hemen neye geçiyoruz? Başlıklara geçiyoruz. Bakalım bugün neler konuşacağız. Guardiola'nın Arda pişmanlığı. Birinci haberimiz bu. Guardiola ile ilgili çarpıcı açıklamalar var. Ali Koç ve Aziz Yıldırım. Ali Koç ve Aziz Yıldırım konusu e, biraz da karmaşıklaşıyor Fenerbahçe'deki seçim. E, değişik adaylar var listelerde. Özellikle Acun Ilıcalı e, gerçekten sürpriz oldu. Zaniolo'dan iki kötü haber. Galatasaraylılar bu habere ger- gerçekten çok üzülecekler. E, çünkü Zaniolo bayağı bir sıkıntı yaratacak takıma. Ergin Ataman'ın olayları ve milli gururumuz. Milli gururumuz haberine kadar mutlaka izleyin. Milli gururumuz gerçekten hepimizin gururlanacağı bir olay, bir sportif gelişme oldu. Bir de son haber var. Buraya ben eklemedim. E, bu bültenimi hazırlarken çıktı. Galatasaraylılar birazcık İsmail Kartal'ı taklit etmişler. Şampiyonluk e, öncesi diyeyim artık. Konya maçı öncesi diyeyim. Şampiyonluk değil de Konya maçı öncesi diyeyim. E, onunla ilgili güzel bir haber var. Ve evet hemen geçiyoruz. Neye? Arda Güler haberiyle yayınımıza başlıyoruz. Evet. Bugün Arda Güler'le ilgili dün ben yayın yapmadım. Dün çünkü haber de yoktu. Çok da bir şey yoktu. Benim de bir işlerim vardı. Güzel haberler yokken ben de e, yayını bir gün erteleyeyim dedim. Bir günlük aranın ardından yeniden beraberiz. Guardiola, Pep Guardiola Manchester City'nin menajeri, yani teknik direktörü Türkiye'deki anlamıyla Arda Güler'e gerçekten hayranmış, hayran kalmış pozisyonlarına, yaptıklarına. Sahip olduğu az fırsata rağmen Real Madrid'de geldiği seviye yaptıklarına hayran kaldım demiş yanındakilere. Peki bu haberi biz nereden öğrendik? İspanya'nın önemli gazetelerinin, önemli derken Real Madrid açısından bir taraftar grubu gazetesi gibi açıkçası Defensa Central gazetesi e, Bu konu hakkında çok böyle ciddi bir haber hazırlamışlar ve onu ben şimdi aktarıyorum. Ne demiş Katalan çalıştırıcı, aynı zamanda Barcelonalı Guardiola? Madrid onu sık sık oynatırsa çocuk durdurulamaz, çok iyi bir noktaya gelir demiş onun için. Öte yandan bir de bir pişmanlığını dile getirmiş. Guardiola, Guardiola City'den ayrılması beklenen Bernardo Silva'nın yerine Arda Güler'in mükemmel bir alternatif olabileceğini düşündüğünü belirtmiş. Ama bunun için artık çok geç olduğunun da altını çizmiş. Daha önce şöyle bir şey var. E, biliyorsunuz ki Arda Güler'le ilgili transferler başladığı zaman, e, transfer haberleri başladığı zaman e, Barcelona ve Real Madrid isimleri çıkarken e, birçok kulübün de ismi gündeme geldi. İşte o dönemde geldi. Sevilla geldi, Milan geldi, Napoli geldi. Tabii ki Barcelona, Real Madrid varsa hiçbirini düşünmezsiniz. İkisinden birini tercih edersiniz ve Real Madrid'i tercih etti Arda Güler. Fakat şöyle bir şey, Manchester City'de de Guardiola bu çocukta bir şey var. Bakın bunu bir takip edelim, istiyorsanız alalım gibilerinden bir yönetime bir şeyler söylemiş. Fakat ee, çok umursamamış City yönetimi ve şunu demiş: Arda Güler için artık geç kaldık. O acayip çok iyi bir futbolcu, çok işimize yarardı demiş. Ne yazık ki geç kaldık demiş. iki bin yirmi dokuz yılına kadar sözleşmesi olan Arda Güler'in Real Madrid'den ancak rekor bir bonservis bedeliyle ayrılması söz konusu. Fakat İspanyol devi elindekinin farkında ve onu kimseye kaptırmaya niyeti yok diye devam etmiş. Cemalettin Geçgel, hoş geldin Cemalettin. Hüseyin K. Nokta. Selamun aleyküm, aleyküm selam, hoş geldin. İyi yayınlar demiş Hüseyin. Çok, çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Valla bu güzel yorumlar, güzel mesajlar beni daha çok böyle şevk getirtiyor. Daha çok haber hazırlayasım geliyor. Daha çok yayın yapasım geliyor. Çünkü çok da anlamadım yani, ben bu YouTube mecrasında da yeniyim. Nedense bazıları böyle sanki e, şeymiş gibi, böyle e, düşmanımmış gibi, daha önce hiç tanımadığım insanlar <laughs> çok kötü yorumlar yapıyor. Bir anlam veremedim ama çok güzel yorumlar da var. İyi ki varsınız diyorum. Devam ediyoruz bugünün programına. Aziz Yıldırım çok önemli bir ismi açıkladı kendisi için. Ee, Acun Ilıcalı, e, koyu bir Fenerbahçelidir, biliriz zaten Acun Ilıcalı'yı ve e, Hull City'yi de yöneten bir e, patron diyeyim. Medya patronu, aynı zamanda bir holding patronu. Ama Acun Ilıcalı'nın şöyle de bir durumu var. Futboldan gerçekten anlayan bir insan. Yani onun bazı e, konuşmalarını ben dinledim. Özellikle bu yerde yatmalarla ilgili. Çok gerçekten çok kritik sözler söyledi ki e, bununla ilgili bir teklifte bulundu T F F'ye. Sürekli olarak Anadolu kulüplerinin büyük kulüpler karşısında, yani Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe maçlarında sürekli olarak yerde yatması, sürekli sakatlanıp e, şeyden çıkması, oyundan çıkıp tekrar gelmesi falan, hani böyle bir dakikada sedyeyle oyundan çıkıp otuz saniye sonra koşa koşa oyundan gelmesi, süreyi geçirmeler için. Ali Koç, şey, özür dilerim, Acun Ilıcalı bundan birkaç ay önce şöyle bir şey demişti. Oyundan çıkan oyuncu, yani sakatlanıp oyunun kenarına gelen oyuncu iki pozisyon boyunca, yani kendi takımının üreteceği iki pozisyon boyunca oyuna giremezsin. Böylece numaradan sakatlıkları önüne geçeriz. Bence çok doğruydu. Bu konuda Acun Ilıcalı'ya sonuna kadar katılıyorum. Çok güzel, güzel bir fikir. E, bence böyle bir şey hayata da geçebilir. Yani böyle bir şey hayata geçerse e, bu sefer Anadolu kulüplerinin o boş boş geçirdiği vakitler var ya, bakın YouTube'da da böyle bir kanal var. Ben de takip ediyorum. Topun oynanmadığı zaman diye çok güzel bir iş yapıyorlar. Tebrik ediyorum arkadaşları. Yani gerçekten doksan dakikalık futbol oynanıyor. Yani duraklamalarla falan beraber yüz yüz on dakika gibi bir sürede top oynanıyor. Fakat sadece kırk dakikası kırk beş dakikasında top oynanıyor yani. Yani maç yüz dakika oynanıyor ama top kırk kırk beş dakika arasında sahada. E, genel olarak oyuncuların yatması, etmesi gibi durumlar, e, maçı böyle soğutmaya yönelik durumlar, bunlar çirkin şeyler. E, bunların önüne bir şekilde geçirmeli. Topun olmadığı yer. Evet, doğru. Yorumlarımıza bir bakalım. Soydan hoş bulduk. Herkese merhabalar. Hüseyin Karadeniz hoş geldin Hüseyin. Ee, beğeni unutma. Evet arkadaşlar, beğenmeyi unutmayalım benim yayını. Ee, güzel bir yayın oldu. Herkes izlesin, herkes değerlensin bundan. Hüseyin K. Topun olmadığı yer. Evet Hüseyin K. Soydan, Almanya'dan saygılar, sevgiler. Almanya'ya buradan sevgiler. Çok teşekkür ederim Soydan. Hoş geldin. Geçiyoruz Aziz Yıldırım'a. Aziz Yıldırım'la da ilgili gelişmeler var. O da tabii adaylığımı çekeceğim, çekmeyeceğim gibi şeyler oldu. Yanlış anlaşılma olmuş galiba. Şampiyon olursak çekerim gibi bir şey denmiş. E, konuya çok hakim değilim ama şunu biliyorum ki Aziz Yıldırım da e, adaylığını bulunmuş. Ama listede benim için dikkat çeken bir tek isim vardı. O da Ömer Onan ismi. E, Türkiye Basketbol Federasyonu'nda görev yapıyor Ömer Onan. E, şöyle bir şey. <clears throat> Ali Koç'un gelmesiyle beraber Fenerbahçe sadece futbol kulübünde değil, dünyanın en iyilerinden, yani dünyanın demesem de çünkü N B A takımları falan var. E, ama Avrupa'nın en iyi ilk üç kulübünden biri olan Fenerbahçe Beko'nun da birazcık gerilediği görülmüştü. E, bu Aziz Yıldırım'ın başarısıdır açıkçası. Yani Fenerbahçe'yi önce Ülker'le birleştirdi. O birleşimden çok güçlü bir takım doğdu. O takıma iyi sponsorlar buldu. O sponsorlarla da iyi işler, liyakatli atamalarla çok iyi bir takım kurdu ve Avrupa'nın en iyisi oldu. Ee, ve bu başarıdan bir tık uzak kalmıştı Aziz e, Ali Koç döneminde Fenerbahçe basketbolda da, ama şu anda da Final Four'da, belki de şampiyon da olabilir, bilmiyorum.
Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz ama Aziz Yıldırım bunun içinde bir yeni bir atak e, peşinde muhtemelen. O yüzden listesine Ömer Onan'ı katmış. E, çok tecrübeli bir isimdir. Çok önemli bir isimdir bu da. Yani tabii basketbol şubesi için önemli bir isim özellikle. Bakalım Aziz Yıldırım e, açıkçası ben şansını çok büyük görüyordum ama Fenerbahçe Galatasaray maçından sonra şimdi Fenerbahçe kazandı. Maçtaki tek isabetli şut gol oldu. Çağlar'ın beş altı santimden vurduğu şut gol oldu ama Fenerbahçe gerçekten çok iyi hazırlanmıştı. Galatasaray hiç oyun oynatmadı. Arkada çok iyi agresif defans yapıp önde de o kadar iyi bastılar ki, önde hücumları o kadar iyi basarak durdurdular ki yani Galatasaray'ın resmen sahadan silindi yani net bir şekilde. E, ve Fenerbahçe'nin hani tamam skor üretemediği noktada veya işte bir e, şans golü diyebiliriz. Çünkü Köln'e çarpmasa top direkt kornere gidiyor. Bir şans golü dahi bulsa Fenerbahçe oyunuyla o kadar çok üstün oynadı ki yani o maç, yani o bir sıfırın değeri üç dört sıfır gibi bir şey. Bana kalırsa öyle yani. E, çünkü Fenerbahçe hakkıyla kazandı ve Galatasaray'da şampiyonluğunu kutlattırmadı kendi sahasında. Bu gerçekten önemli bir şey Fenerbahçe için. E, bu konu yani Aziz işte Ali Koç'un ben bu noktada artık e, tekrardan başkan seçileceğini düşünüyorum. Yani o maçta kaybetmiş olsaydı, Fenerbahçe o maçı kaybetseydi Aziz Yıldırım gümbür gümbür geliyordu. Ama şu anda bence Aziz Yıldırım cephesi de o kadar da ümitli değildir. Çünkü Ali Koç'ta hem Acun Ilıcalı gibi bir e, isim var artık. Çünkü Acun çok e, önemli bir isim. Türkiye için önemli bir isim. Türkiye'de iyi işler yapıyor. Televizyon medya dünyasının resmen bir numarası olduğu adam. E, yurt dışında kulübü var. E, o kulübü yönetiyor. O kulübün yanında yani Hull City yetmedi. Şimdi Slovenya'dan başka bir kulüp bakıyor. Ya da Yunanistan'dan. Hull City'de de oynatamadığı genç yetenekleri orada oynatmayı planlıyor. Yani artık iyice böyle bir e, futbol holdingine doğru gidiyor Acun'un yaptığı iş. E, öyle bir ismin Fenerbahçe'de olması demek, Acun'un da Avrupa'daki menajerlerle arasının çok iyi olması ve bu noktada da transferlerde de Fenerbahçe'nin elini rahatlatacak demek. Yani o yüzden Ali Koç'la beraber Acun'un aynı isimle e, aynı listede yer alması yani bu oy kullanacak kişiler için önemli bir e, detay olacaktır. Geçiyoruz Fenerbahçe'nin haberlerinden Zaniolo'ya. Aldı zaten Yansılan. Aldı mı Hüseyin? Ee, valla bir bakarım. Yani net resmi şeyler yapılmadı diye biliyorum ama e, çünkü Yunanistan'dan da bir takım vardı. Resmiyette aldıysa ona bir bakarım. Teşekkür ederim. Zaniolo'dan iki kötü haber birden. Yani bu Zaniolo'yu aldığına bin pişman olacak Galatasaray. E, henüz olmadı ama olacak gibi de duruyor. E, sakatlandı. Euro iki bin yirmi dört kadrosundan çıkarıldı İtalya'nın. Ve yani bir ay falan diyorlar şu anda dönme. Yani bir ay boyunca bu adam bu sakatlığından dolayı hiçbir şey yapamayacak. E zaten yaz dönemine girdik. Bir on beş yirmi günde kendi itelese neredeyse bir buçuk ay yani bu adamın ayağına belki de top değmeyecek. Öyle bir durum var. Bu arada <clears throat> Ee, pardon bir ay değil on hafta. on hafta bir ay olarak görünüyordu, on hafta. Yani bütün yazı, çünkü ben de notu burada başka bir şeyin notunu almışım, ona bakıyorum. Çünkü bir ay olunca ben de şaşırdım. Bir ay değildi dedim. sekiz ile on hafta arasında Zaniolo yok. Yani neredeyse yaz dönemi hiç yok. Ee, doğal olarak e, Zaniolo şimdi Galatasaray'a tekrar dönecek, mecbur artık dönmekte. Başka bir çaresi yok. Fiorentina ile bir transfer olayı vardı Zaniolo'nun. Takım yani yöneticiler konuşuyorlardı ve yirmi milyon euro gibi bir parayla Zaniolo transfer olacaktı Fiorentina'ya ama şu anda transfer görüşmeleri bitmiş, kapanmış. E, net olarak askıya alınmış çünkü şimdi sekiz hafta on hafta bir futbolcu sakat ve doğal olarak da hiçbir kulüp, özellikle Avrupa kulüpleri yirmi milyon euro para falan vermezler ona. E, Zaniolo'yu ne yapacak? Galatasaray bu sene <laughs> Zaniolo'yu artık kullanır. Eylül'de falan biraz e, toparlamaya başlasa Kasım, Aralık derken formunu bulur. E, tam orada da devre arası gelir. Öyle bir on beş yirmi günde öyle geçer. Ondan sonra devre arasından çıkarken işte Şubat ayı falan böyle o devre arasının rehavetiyle geçer. Mart ayında da e, birazcık formunu toparlarken bir kart görür o ara, bir kırmızı kart. Bir iki maçta öyle oynamaz. E, Mart'ın sonuna doğru Nisan'ın başında da Zaniolo formunu yakalar. Türkiye'ye gelen yabancıların klasik bir yılı böyle geçiyor. Hakim Ziyech de böyle oldu. E, ne yazık ki böyle oluyor. Transfer görüşmeleri iptal oldu. Zaniolo için kötü haber. Bu haberi de verdim sizlere. Geçiyoruz. Yani enteresan bir şey dün yaşandı. Ya bu küfürleşme olayında aslında Ergin Ataman başlatıyor net yani. Sonuçta herkes gördü bu videoyu. Başını sonunu biliyorsunuz zaten videoda ne olduğunu. Ergin Ataman küfür ediyor. Taraftarlar küfür ediyor ona. Hem de böyle ağır ağır küfürler. küfürler. Ee, şöyle bir şey var. Videonun sonuçta biz videoda ne anlattıysa onu görebiliyoruz. O an orada değildik ama ee, Ergin Ataman'ın küfürleri başlattığını görüyoruz videoda. Fakat öncesi varsa bilmiyorum. O yüzden o konuda bir yorumum olmayacak. Fakat benim en çok takıldığım şey şu bu haberde. Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Sertaç Komşuoğlu, Ergin Ataman ve Fenerbahçe Beko taraftarı arasında Berlin'de yaşanan olay hakkında konuşmuş. Diyor ki görüntülerden de belli, Fenerbahçe taraftarı küfür etmemiştir ve küfür eden kişi bellidir. Maalesef küfür eden kişinin bağırmaları ses getirmiştir. Gerekli her türlü önlemi alıyoruz. Yani şimdi Fenerbahçe taraftarı küfür etmemiş. Yani kulağıma mı inanayım, sana mı inanayım? E bu arada şey demiyorum, Ergin Ataman haklıdır demiyorum. Konuyu kesinlikle girmemekle beraber sadece yani basına neden böyle açıklamalar yapılıyor onun ben şaşkınlığı içerisindeyim. Çünkü herkes o videoları izledi. Yani Ergin Ataman küfür ediyor. Fenerbahçe taraftarı da küfür ediyor. Yani bağırarak hep bir ağızdan bol bol küfür ediyorlar. Orada bayağı bir şey olmuş. Berlin'de herkes Türkçe küfür duymuş. O mahalle inlemiş yani.
Yani bu, ben bu açıklamayı çok mantıksız buldum. Ergin Ataman'ın da açıklamaları var. on on beş kişilik bir gruptu demiş Ergin Ataman. E, Fenerbahçe ile alakası olmayan insanlar demiş. Fenerbahçe'ye e, bu kişileri yakıştırmıyorum. Camiasını temsil etmeyen insanlar diyerek bu sorulara da cevap vermiş Ergin Ataman. Yani ne gerek vardı? Ergin Ataman'ın burada profesyonel olması gereken kişi Ergin Ataman. Taraftar değil. Taraftar normal halk. Evet, onların yaptığı doğru demiyorum. Kesinlikle yanlış. Ama profesyonel olan insan Ergin Ataman. Orada kendisine bir tepki varsa, bakın tepkiye en güzel cevap onlara selam göndermektir. Burada bana da yaptılar. Ben onlara selam gönderdim buradan. Gerçekten en güzel cevap bu. Size biri küfür ediyorsa siz ona güzellikle karşılık verin. Bak her zaman için altta kalmazsınız. Bu çok güzel bir, bir şeydir. Aynı zamanda içinizde bir rahatlar yani. Onun yaptığı çünkü boşa düşer. O küfürler veya o kötü sözler boşa düşer. Bu da insanın içini rahatlatır. Küfüre küfürlükle karşılık verince daha çok sinir, stres yükseliyor. E, yanlış bir şey yapmış. Profesyonellikten uzak bir şey yapmış Ergin Ataman. E, biraz daha dikkatli olması gerekiyor bence. Ve milli gururumuz Galatasaray kendisi kullanması en mantıklı demiş Soydan. E, Zaniolo için demiş sanırım. E, öyle öyle yapacak Zaniolo artık hiçbir yere gönderemezsin Zaniolo'yu. Galatasaray'da oynar. Yani iyi toparlanırsa, çabuk toparlanırsa Eylül ayında toparlanmış, en kötü Ekim ayının başlarında toparlanmış vaziyet alırsa Zaniolo, yani Galatasaray'ın en kilit oyuncusu olur net bir şekilde. Milli gururumuz, yani ben de heyecanlandım açıkçası bu haberi okuduğumda. Fransa açık, yani Roland Garros'ta e, Zeynep Sönmez e, ana tabloya girmeye hak kazanmış. iki sıfır yenmiş Jana Fet'i, Hırvat e, raketi Jana Fet'i. Dünya yüz yirmi altıncı sırasındaki Fet, e, yüz elli yedinci sırada da Zeynep var. E, Zeynep kendisinden otuz sayı e, sıra önde olan bir raketi, bir e, sporcuyu yenmiş. Yani Roland Garros önemli, tenis önemli. Tenis e, neden önemli? Çünkü elit sporlardan biri. Bireysel olarak oraya bir sporcu yetiştirirsek, bir sporcu oraya katarsak bu aslında Türkiye'nin nasıl bir e, spor ülkesi olduğunu gösterir. Çünkü baktığınız zaman oraya hep böyle işte ekonomik anlamda güçlü ülkelerin e, sporcuları bireysel olarak kendilerini geliştirip orada e, boy gösteriyorlar. E, Türkiye'den böyle biri yok ne yazık ki. E, işte bir zamanlar bir iki tane sporcumuz vardı ama onlar da olmadılar. E, bu konuda da ben Zeynep'e gerçekten e, teşekkür ediyorum. Umarım e, Fransa açığa girmeyi, yani orada en azından bir finaller noktasında görmeyi çok isterim. Çünkü hiçbir Türk sporcuyu görmedik. Ne Roland Garros'ta gördük, ne Avustralya, ne Amerika, ne Wimbledon'da gördük. Hiçbir yerde göremedik. E bunları da artık yavaş yavaş böyle bireysel sporlarda da biraz e, Türkiye olarak üst seviyelere çıkmamız lazım ki zaten ne kadar bireysel sporlarda üst seviyelere çıkarırsak e, olimpiyatlarda da ülke olarak o kadar çok madalya kazanırız. E, bu zaten böyle birbiriyle doğru orantılı bir şey. Bireysel başarı aynı zamanda olimpiyat başarısı da getiriyor. Son haberde e, şu, ben başta anlatmadım. Bunu da biraz büyüteceğim ekranı çünkü fotoğraflar küçük küçük görün istedim. İsmail Kartal e, Galatasaray maçı öncesi bir açıklama yaptı. Yani Galatasaray maçı sonrası açıklama yaptı. Dedi ki biz dedi Galatasaray maçına nasıl e, hazırlandık? Antrenman yapmadık dedi. Çıktık arkadaşlarla takıldık, mangal yaptık, eğlendik, sohbet ettik, güzel vakit geçirdik, kaynaştık, aile olduk vesaire. Daha böyle manevi noktalara vurgu yaptı e, İsmail Kartal. Bunlar üzerine kafayı yorduğunu söyledi ve bir takım oluşturduğunu, bu takımla da işte o azimle de Galatasaray'ı yendiler. Ve evet, işe yaramış gibi görünüyor ki Galatasaray'da şimdi bir <laughs> İsmail Kartal modeli yapmış. Bütün futbolcularla bir mangal yapmışlar. Ee, güzel görüntüler var. Ee, Metin Oktay tesislerinde gerçekleşen organizasyonda ailelerle beraber e, futbolcular bu şeye katılmış, etkinliğe katılmış. Zaten Icardi ile Wanda Nara da orada. E, Wanda Nara Icardi'den daha ünlü bir insan. E, Yıldızlar bir arada diyor. Galatasaraylı futbolcular ve aileleri Florya Metin Oktay tesislerinde buluştu. Gerçekleştirilen organizasyona Başkan Dursun Özbek, Başkan Vekili Erden Timur ve yönetim kurulu üyeleri katıldı. İşte poz verdiler, yemek yediler, sohbet ettiler, oyunlar oynadılar ve keyifli anın tadını çıkardılar. Bunlar ne için? Ee, son hafta oynanacak Konyaspor maçı için. Ee, Okan Buruk ve Erden Timur bir süre sohbet etmişler. Koyu bir sohbet içine girmişler burada. Ee, o konuda ne konuşulduğu konusunda bir fikir yok. Hani aralarında normal bir muhabbet de olabilir. Önemli bir şey de olabilir. Çünkü biz, biz biraz uzun sürmüş o muhabbet. O dikkatlerden kaçmamış. Ee, bu kadar. Bugünkü yayınımız da bu kadar. Galatasaray artık e, ne, ne yapar ne eder? E, bir şekilde Konyaspor'u yenmek için çabalayacak. Eğer <laughs> yeni yani Konyaspor'a yenilir, Fenerbahçe'de şampiyon olursa işte o Denizli faciaları falan onların böyle bir eşitlenecek o durum gerçekten. Ee, işte Galatasaray'ın böylece bir Denizli faciası gibi bir söylemi kalmayacak Fenerbahçe'ye karşı. E, Fenerbahçe'nin altı sıfırda devam ediyor. Galatasaray onun karşılığında bir şey henüz yapamadı. Evet, e, hepinize teşekkür ederim. Bugün gene güzel bir yayın oldu. İzleyenler, yorum yapanlar, beğenenler hepinizin eline sağlık, gözlerinize sağlık, kulaklarınıza sağlık. Ve beni izlediniz, iz, e, dinlediniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.